Ee, ben, ben arabamla buradan beş
Allah'tan burada araba geçiyor. Ee, burada mevcutta bulunan beş katlı burada bir binamız vardı. Buranın e, çürük raporları çıktı. E, daha sonra zaten biz buradaki önlemlerimizi aldıktan sonra kepçemiz burada e, binanın bir kolonuna vurmasıyla bina komple hep çöktü. Allah'tan biz buradaki önlemlerimizi aldık ama sadece bizim kepçe operatörümüzün ayağında bir hasar oluştu. Başka da şu an hiçbir şeyimiz yok. Çok şükür yani e, yapacak bir şey yok. Burada sadece dua etmek lazım. Allah'tan kimseye buna başına bir şey gelmedi. En ufak bir deprem olmuş olsaydı bu bina çöktüğü zaman burada belki yirmi tane otuz tane insan ölecek. Doğru mu? Doğru. Ama biz burada kentsel dönüşümleri hızlandırmak için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz.
İşte yıkım yapılıyordu. Ee, yıkım yapılınca birden bina çöktü. Kontrolsüz oldu biraz ama.